Lan gel buraya. Git, git. Gel lan buraya. Lan. Lan yeter.
Lan git, devireceğim. Devireceğim. Dikkat et oğlum. Devireceğim.
Ay, ay neydi o gümbürtü kızım?
Bodrum katından geldi galiba anne.
Kız ne var ki bu bodrum katında?
Ne olacak? Sapıkların efendisi Cunubettin var tabii ki aşağıda.
Anneciğim biz e, aşağıdaki bodrum katına Yarcan'a oda yapmıştık ya.
Aa, tabisi tabisi. Gördün mü ben lafa daldım da biricik mükemmel oğlumun soramadım hatırını.
Lan mal! Senin yüzünden dolabı devirdik. Ablamlar kesin duymuşlardır bu gürültüyü. Birazdan cümbür cemaat buraya inerler. Süpo kalk, atlat şu şoku, kurtar bizi buradan. Kalk lan!
Eğer Abiye abla beni burada bu pozisyonda yakalarsa kesin öldürür.
Bir dakika.
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol, bir planım var.
Nedir? Nedir kardeşim söyle. Söyle hadi.
Süpo!
Lan ödeteceğim bunu sana Süpo. Ödeteceğim. Kaçtı resmen kaçtı ya.
Süpo!
Kardeşim. Kızım yapma! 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 <laughs> Kan oturdu bile mi? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Kız abiye, niye o fındık kurdu gelip halen daha beni karşılamadı?
Anneciğim o akşamdan beri gerçekten senin yollarını gözlüyordu. Ama çocukluğundan beri uykuyu çok seven bir yapısı olduğu için halen ta uyanamadı demek ki.
Canımın içisi o benim abiye. Yavrum benim, uyusun da büyüsün anneciğinin kuzusu.
Ya ne büyüyecek ya, kazık kadar adam oldu. Bir işe yaradı da yok. Sabahtan akşama kadar yan gelip yatıyor o kuzu ya.
Sen ağzını topla kuzu. Ben sana mükemmel oğluma laf ettirtmem.
Öyle mi? O zaman in bak bakalım ilginç bir mükemmel oğlun ne cevizleri yiyor orada. Gir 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 gir.
Yarcan bir şey yap.
Yarcan! Annesinin kuzusu. Ben geldim anneciğin.
Allah! Annem!
Yarcan! Pıtırcık! Şirin şey! Halen ta uyanamadın mı sen? Bak anneciğimiz geldi Yarcan, benim mükemmel kardeşim.
Allah! Ve de ablam.
O zaman ben de günlük oymalı odun yükleme işlemine başlamış olayım değil mi? Eniştesi olarak. Yarcan enişten geliyor. Odun manyağı yapacağım seni.
Eniştem de geliyor Ezgi. Eniştem de geliyor. Üçü bir arada geliyorlar Ezgi. Üçü bir arada. Voltran gibi.
Yarcan, aa bak çok parlak bir fikrim var. Yere yatıp ölü taklidi yapalım. O zaman bize bir şey yapmazlar.
Hayır aşkım. Hayır. Artık çok geç. Kendine çok iyi bak Ezgi. İleride bir oğlun olursa ismini Yarcan koy. Bakıp bakıp beni hatırlarsın artık.
Yarcan.
Yarcan kayınbiraderim enişten geliyor.
Yarcanım.
Anneciğim.
Yarcan?
Ablacığım.
Cünübettin.
Enişteciğim.
Yarcan.
Bakalım günün anlam ve önemine uygun olan odunumuz hangisi? Ben kiraz ağacını tercih ediyorum çünkü ağızda çok güzel dağılıyor, kurabiye gibi. Ya adam bunu konuşturdu ya. Gepetto var ya Gepetto, bundan Pinokyo yaptı ya.
Ay buna niye şaşırıyorsun ki Erman? Ben yirmi yıldır bir odunun konuştuğunu görüyorum. Bu gayet normal bir şey.
Sen aileni benim yanımda savunuyor musun? Anneciğim görüyorsun işte yani ben nelerle uğraşıyorum bak. Sonra da bak damat mamat diye bağırıyorsun. Gör yani gör. Ailemizin bereketini kaçırdı ya.
Ay ne var ayol, çocuk genç o.
Tabii.
Yarcanım, oğlum, canımın içisi.
Anne, anne, anneciğim. Heh.
Canım yavrum. Ay.
E, merhaba efendim.
Merhaba. Yarcan. Kim bu kız?
De bu Ezgi, benim sözlüm anneciğim. Hani sana telefonla bahsettiğim çok efendi, hanım hanımcık, akpak bir ailenin kızı var demiştim ya. İşte o akpak ailenin kızı Ezgi.
Biraz kuru ama olsun.
Olsun, zamanla oturur anneciğim. Ne olacak?
E, öpeyim efendim.
NERELİSİN kızım sen?
Safranbolu.
Olsun. Olsun.
Nasıl anneciğim, çok hanım hanımcık değil mi?
Evet evet gerçekten çok hanım hanımcık. Yani bunu ben kendi şahsi fikrim olarak söylüyorum. Ayrıyeten elinizdeki o fantazi kelepçesi de ayrı bir beyazlık, ayrı bir aklık katmış kendisine.
Erman çok ayıp oluyor.
Olsun.
Güzel güzel olsun. Odun ister misin abiye?
Alayım, oymalılardan olmasın. Onlarda kıymık var, elime batıyor.
Ya bu özel bir parça Niğde'den geldi. Bak sıfır. Suntadan yapılmış. Dikkatli kullan.
Harika.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.